Yepyeni videoya hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün son kez gelecek bedava 113 yeni ikonlar kim, onlara bakacağız.
Evet.
Önemli oyuncular var ve artık tabii ki 113 genlerin sonlarına geldik ve
En son en yüksek gen olarak 113 gen gelecek oyuncular bunlar olacak. Belki bir de gelirse bu hafta Şampiyonlar Ligi'ndeki 113 gen oyuncular.
tabii ki onlar da var ama bu şekilde güzel oyuncular, hepsine birazdan bakacağız. Dediğimiz gibi tabii ki paket falan açacağız bu videomuzda ve birazdan yapacaklarımız için ne istiyoruz sizlerden?
Like, yorum, ayıp.
Like'lar, yorumlar ve hype'lar, özellikle like'larınızı bekliyoruz ve tabii ki diyorsunuz ki bu video yetmez, bir video daha lazım, ikinci video da gelsin diyorsanız ne olması lazım bu videonun? Hızlı bir şekilde en az 1000 like olması lazım ve like'ları hepinizden bekliyoruz ve bunlar yapıldıysa bu önemli videoya hazırsınız demektir. O zaman hadi başlayalım. Nasılsın ben?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de.
Hoş geldin. Ay ne diyorum ya, konuşamadım. Evet, takıldım bir an.
Olsun, sıkıntı yok.
Tamam. Hoş geldiniz hepiniz yeni videomuza. İlk olarak oyna kısmına gelelim hocam. Bir hatırlatma yapalım tekrardan.
Geldik.
Dün zaten videosunu yapmıştık. Tekrardan günlüklere gelelim Enes hocam.
Geldik.
Şimdi bu günlüklerde dün zaten ikinci videomuzda anlatmıştık. Bu bir ulusun hikayesindeki parçalarımız diğer gelecek yeni ülkelerde de kullanılacak. Eğer hala parçalarınızı harcamadıysanız, harcamak istemiyorsanız harcamayabilirsiniz. Bir sonra diğer ülkelerde kullanabilirsiniz. Tabii harcamak istiyorsanız harcayabilirsiniz. Tamamen istemeyeceğiniz iş. Yani sonuç olarak buradaki parçalar diğer ülkelerde kullanılacak. Onu da tekrardan hatırlatmak istedik. Şimdi uzatmamıza gelelim Enes hocam.
Gelelim uzatmalarımıza.
Bakalım Armix biz kasabilecek miyiz?
Göreceğiz ve
Pek umut yok ama olsun.
yani kolay değil.
Hocam o kadar kaç gündür açıyoruz geldiğinden beri. Bir tane daha 111, 112 üstünü görmedik. Her gün, her gün 65 tane açıyoruz bu paketten be.
Vallahi çok ilginç.
O kadar düşün yani şansın ne kadar az. Aslında orası 113 yok orada.
Yok yani, öyle bir ihtimal yok galiba.
110 max ha. Hatta 110 da hep aynı adamlar.
Yok yani.
Bak bak.
Hani nasıl çıkıyor bilmiyoruz ama
Düzgün verse var ya, biraz şanslı verse.
keşke verse.
Buradaki Arma XP'si çoğu kişi kasardı. Açanlara zaten açan herkes kasardı yani baktığın zaman. Çünkü zaten açması kolay.
Mesela bu çok çıkmıyor.
Yok o çok nadir.
Aynen.
Hep aynı adamlar hocam. Endiler geliyor. Bilmemler geliyor. 104, 105, 106'lar geliyor. Mesela Semedo bile düzgün çıkmıyor mesela.
Gelmeyen çok var.
Var var.
Belli adamlar eklemişler. En iyi onlar çıkıyor.
Hı hı.
Onun dışında çok çıkmayan var.
Yok onlardan da hariç yok. Doğru söylüyorsun.
Bakalım.
Kaç? Dördüncü mü bu?
Evet.
Sime.
Evet. Ve sonuncusu.
Evet. Geliyor.
Buradan da bir 110 gelir mi? Ne geldi? Oha. Çok yüksek ha. Ortalama.
Ne istediğini al.
Çok aşırı yüksek bir ortalama.
Evet. Langa aldık.
Burayı da bitirdik. Şimdi hemen geldik.
Maaşıya. Buradan alalım ödülümüzü. Sonra da gelen kutusundan mağazamıza geçelim.
Gelen kutusundan.
3000'lik paketimizi açalım.
Aha. 10 geldi. Güzel.
O zaman biridir artık, lang mıdır nedir?
Aynen öyle. Şimdi 3000'e geldik ve bakalım 3000 bize ne verecek.
Evet hocam.
Haydi gelsin. Ve bakalım like atı kaldırabiliriz. Ama çıkana bak, Perez. Evet.
Hocam bence bu 3000 paketi yola gidecek şekilde ayarlamalar lazım hala.
Doğru.
Evet şimdi geldik Emrah hesabımıza.
Geldik.
Oradan Pogba hesabımızı da ayarlayalım Enes hocam.
Tamam.
Ona da geçirdi.
Şöyle geldik onda.
Ondan da paketimizi açarız. Şimdi geldik etkinlikler kısmına ve günlük seçimlere. Bakalım ne olacak.
Haydi bakalım.
Onu da göreceğiz. Başlayalım bakalım.
Gelsin.
İlk paketle. Bu fişler şimdi haftaya bitiyor değil mi mantıken? Haftaya yeni fişler gelecek.
Evet. Yani artık sonlardayız. İyice harcayın. Yani bu oyuncuları verin. Alttaki en alttakini de harcayın. Açın bitirin çoğunu. Çünkü bir gelecek 115'ler. Bunların hepsi değersiz olacak iyice.
Evet.
Verdiğimiz o mesela kaç veriyoruz? Bir 1000 alıyoruz.
106, 106, 100, 106'lar 500 olacak.
Ha.
108'ler mesela belki 1000'de kalır hala.
Öyle bir değersizleşme olacağı için yine 2 gen 2 gen. Ondan dolayı harcayın.
Huerta. Huerta değil mi? Huerta.
Yes. Huerta da geldi. Devam edelim. 4 geldi.
Dördüncüsü gelsin. Evet. Ne geliyor?
Ve
O Mert geldi.
o Mert.
Güzel.
Nadir geliyor. Mert'i aldık. Ve son olarak
Sonuncu paket.
burada kim var? Haydi.
Ne geldi? 108.
Tamam. Onu da aldık. Burası da bitti. Şimdi 3000'imize de geçelim. Gelen kutunu da alalım.
Bakalım burada Mert'ten XP gelecek mi? Var mıymış burada? Veya o Otavia'da çıkmamış olabilir. O da nadir çıkan bir oyuncu.
Olabilir.
Onu da göreceğiz. Bakalım ne olacak. Şimdi geçtik yolumuzu. Bakalım XP artışı var mı?
Ve aa bak güzel. Hem de 20 Mart o.
Hocam galiba Mert de yoktu bu hesapta. O Otavio da yoktu.
Olabilir. İkisi beraber galiba arttırmış olabilir.
O yokmuş olabilir. Şimdi geldik 3000'imize.
Aynen öyle.
3000 nerede? He, burada hesaptaymış.
Açalım hemen 3000'imizi ve bize 3000 kimi verecek? Haydi bakalım gelsin.
Kapadık paketimizi.
Tamam.
Geliyor. Bakalım yola gider miyiz?
Hadi. Yok. Kim o? 108 gen Dendoncker gelmiş oldu.
Evet.
Şimdi geldik Pogba hesabımıza. Mağazamıza hemen geçelim. Burada uzatmalara gerek yok. 3000'e tıkladık ve bakalım like at gelsin. Ve 3000'den bu hesaba ne gelecek? Hazırsak hazırız. Birinci paket açıldı.
Kapatıyorum.
Ve ikinci paketten ne geliyor? Çok güzel.
Gidiyoruz.
Hadi. O kim?
Kaleci Verbruggen.
O bu çıkmıyordu.
Evet. Çok ilginç. Çok ilginç.
Bu çıkmıyordu bak.
Çok ilginç.
Hem de Pogba hesabına.
Çok ilginç hocam. İlginç olaylar.
Evet bak bir dakika bir dakika. Arma 1840.
Galiba arttı.
Galiba.
Çünkü yoktu, çıkmıyordu hatırlayın.
Evet.
Güzel. Oradan Verbruggen çıkmış oldu. Şimdi nereye geçiyoruz?
Şimdi tweet'e geldik.
Yes.
EA dün akşam Final Verse is almost here. Can you guess all three diye bir tweet attı. Ve bu hafta gelecek oyuncularımızdan bazılarını paylaştı.
Evet.
Şimdi burada 3 tane oyuncumuzu görüyoruz. Başlayalım hocam. Kim var?
Başlayalım.
Kim var burada şimdi hocam? Başlayalım.
Şimdi ilk olarak yo bir dönsün şöyle, burada durduracağım, daha güzel oluyor.
Oynatmana gerek yok. Zaten kart.
113 gen bir ikonla başlıyoruz. Kendisi Alman bir MO'muş.
Evet.
İlk oyuncumuz bu.
Şimdi bu kartın baktığımız zaman 3 alternatif var. Ama mantıken tek bir isim olması lazım.
Evet.
Şimdi alternatifler kim hocam?
Geldik buraya.
Kroos olabilir değil mi? Alman Meo. Ama olabilir mi?
Yani tabii ki.
Olamaz, zaten 113 kartı varken niye bir daha Kroos getirsinler buraya?
Yani getirmezler.
Matthäus da olabilir. Ama olur mu? Bizce de olmaz. Niye olmaz derseniz gördüğünüz gibi büyük ihtimal. Hatta %99 ihtimalle o 113 gen Alman Meo ikon Schweinsteiger.
En büyük aday burada.
Niye derseniz etkinliğimiz zaten ana oyuncularından birisi.
Kendisi solda şu anda.
Her gün bölümünü seçip oynadık. Oynadığımız oyunculardan birisi. Beckham'ın 113 gen kartı, Gullit'in 113 gen kartı varken o Alman Meo 113 gende Schweinsteiger'in olma ihtimali neredeyse kesin diyebiliriz.
Aynen öyle. Şimdi bir şey diyeceğim. Bak Beckham'ı gizli bir şekilde getirdiler. Hiçbir şekilde bahsetmeden getirdiler.
Evet.
Hatırlarsınız fotoğraflarda falan kullanmadılar. Gullit'i de kullanmamış. Kullanmışlar mıydı? Gullit'i kullanmamışlar mıydı?
Kullanmışlardı galiba.
Kullanmışlar mı? Kullanmamışlar mı? Çünkü bunu kullandılar direkt.
Kullanmışlardı.
Beckham gibi yapmadılar.
Evet.
Direkt bunu da paylaştılar. Ve Schweinsteiger geliyor diye direkt kesin diye direkt diyebiliyoruz bunu.
Evet. Evet.
O yüzden Matthäus falan da yok. İkincisine geldik.
Bir Slovakyalı bir MOO'muz var ve kendisi bir hero.
113 MOO Hero. Bu da yine tek bir seçenek.
Tek bir seçeneğimiz var.
O da kimdir?
Marek Hamšík.
Yes.
Kendisi Skriniar'ın hemşerisi.
Aynen.
Ondan da buradan da selam olsun.
Ligimizde de Trabzonspor'da oynamış.
Evet.
Müthiş bir topçu.
Napoli'nin ikonu.
Aynen öyle. Kendisini severiz. Çok güzel saç stilleri var.
Maradona'yı izleyemeyenler için Napoli taraftarlarına gönderdiği gelen bir oyuncu ama baktığı zaman Napoli, Maradona seviyesi bambaşka bir apayrı, apayrı bir olay hocam.
Aynen öyle.
Ama yine de Hamšík'te Napoli'nin ikonu denir yani.
Doğru.
Baktığınız zaman şimdi diğer oyuncumuza geçelim hocam.
Geldik alttakine ve ama şöyle bir şey var. Alttaki oyuncumuz 112 gen.
Evet.
Sol bek ve kendisi yani Norveç'in tek beki diyebiliriz.
Evet.
Gerçekten tek beki.
Norveç'te zaten iki tane hero var.
Evet, aynen ve
Biri sol, biri eski Beşiktaş'ın oyuncusu Ole Gunnar Solskjaer ve diğeri de şimdi göstereceğimiz John Arne Riise.
aynen geliyor. Bayağı olmuş ya. Bu adamın kartı gelmiyor ya.
Evet. Hocam bir de ben hayal kırıklığına uğradım.
Vallahi unutuyor bu adamı. 113 değil mi?
112 olduğu için ben hayal kırıklığına uğradım.
Gereksiz yani. Hareketlere baksana.
Hocam bunu şey geçen hafta paylaşıyor tahminlerde bu gelse güzel diyorduk ama gelse 113 olsa kesin alırdık bunu ama maalesef 112 olduğu için alamayacağız.
Burada da 119 değil miydi en iyiler?
109'u.
Bak. Ay, 109 yani. Bak burada da yine en iyisi değil.
Olsa alacağız ama maalesef alamayacağız. 112 olduğu için Pop hesabını alamayacağız. Belki başka hesaplara gerekirse alabiliriz. Parça durumuna göre. Ya baktığın zaman Schweinsteiger, Hamsik, John Arne Riise.
Yani şimdi 3 oyuncumuz kim? Evet. Ve sadece burada görüntü olarak Hamsik MOO, hani şu kartlara göre onu belirtelim. Diğer hepsinin pozisyonu aynı zaten.
Hı.
3 tane oyuncumuz bu. Şimdi düşününce buraya gelecekler. Ve burada kaç parça olabilirler bu adamlar?
Hocam sana söyleyeyim mi? Aç be. Schweinsteiger en fazla 1250 olur.
Ya olur, mantıklı.
Fazlasını olursa kimse almaz.
Olamaz ya, olmaz.
Şimdi 1500 olduğunu Schweinsteiger mi alırsın? Gullit veya Cruyff mu alırsın?
Ya 1250 ya da hadi özel oyuncu ya, hani etkinli oyuncu 1250 olsun, tamam.
1000 ya da 1000 ya da 1250 olur. 1000 ya da 1250 olur.
Aynen.
Hamşik baktığımız zaman
MOO kim geldi?
var mı bu etkinlikte?
Hiç geldi mi? Direkt kendi MO olarak.
Vallahi bilmiyorum ki.
Yok bu arada.
Cruyff var bir tek.
Ha, bir tek doğru Cruyff sayabiliriz mantıken.
O da 1500 ama Cruyff özel ikon hocam.
İşte Cruyff özel 1500. O yüzden Hamsik'in bir binlik hali çok zor.
Binlik hali olabilir. Hazard bile bin olursa Hamşik de olursa şaşırmayın.
Hazır bitmişken son bir 113 gerekenleri verecekken bir binlik yakışır yani.
Evet.
Ve altta geldik 112'lere. 112 değilse. Şimdi buradaki 112'den mesela kaç? 650. Üstteki bakalım.
Antony var 800 parça.
Ha, o da var. Buradakiler de yine Matuidi'ye bak.
Rodrigo 800 parça. 500.
Ama 500 yapmış.
Bir de ilk hafta kim var?
Sonuçta biraz daha değerli ya. İlk haftaya bakalım. İlk haftaki buradan geldik.
Hocam her hafta bir tane 800 koymuş.
Bu arada teknik olarak şöyle söyleyeyim. Bak. Üstte kim var?
Kim var?
Ortada tam 650.
Cucurella.
O da aynı mantık. Bak bu
Hocam belki bir şey diye Rize diye 800 yapabilir.
belki. Ama gerek yok yapmasına.
Rize
Getir 650, insanlar alsın.
alabilir. Ya yapabilir yani baktığınız zaman.
Güzel olur. Aynen.
Keşke ama dediğimiz gibi oyuncular bu şekilde. Hamşik işimize çok yaramaz. Schweinsteiger de yaramaz. Ama Rize yarardı ama maalesef 112 gün olduğu için o da yaramaz.
Şimdi tabii şöyle bir şey de var. Sürpriz iki oyuncu daha göreceğiz.
113.
Evet. Şu an iki tanesini gösterdiler bize. Gizlemelerin bir sebebi mi var acaba? Kapanışta iyi bir oyuncuyla mı bitireceğiz?
Gelmez sanmam. 115'te gelmeden kapanmaz.
Hani niye 112 koydular ki buraya? Hiç koymadılar buraya. O ilginç biraz.
Bilmiyorum hocam valla.
Gerek var mıydı 112 koymaya? 113'ler varken.
Belki bu kadar 113 olmasın.
İnşallah yoktur.
İki tane belli olmaz.
Yani bak burada da yani düzgün bir şekilde 4 tane getirdin.
Kaptanları hatırlayın. Ben de derim.
Yani
İyi işi belli olmaz derim.
yapmasın ya.
Umarım yapmaz ama tabii şöyle bir şey var.
Yapmasın. Bakalım.
Daha neydi onun adı? Yıl dönümü etkinliğinde 2 tane 3 tane banner tweet attılar. Böyle oyuncu tweet attılar. Mbappe'yi koymayan adamlar
Adam Mbappe'yi getiriyor sonra.
sürpriz biri gelse bile hani büyük bir oyuncu onu saklamış olabilir. Yani hiç belli olmaz bunların işleri.
Bakalım, göreceğiz ama olay bu şekilde. Yani yeni oyuncularımızın 3 tanesi belli oldu. Almayı düşündüğünüz, kadronuza eklemeyi düşündüğünüz, buradan parça olarak bedava olarak alabileceğiniz, hani ben bu adamı almak istiyorum, bu adamı seviyorum dediğiniz bu 3 adamın biri varsa yorumlara mutlaka yazın. Ama biz normal alma olarak yani
Bunların üçünden bir almayız.
Üçünü de almayız büyük ihtimal ya.
D'de 113 olsa alacaktık ama yok.
Evet, 313 olsa alınırdı da öbür türlü gerek yok büyük ihtimalle.
Evet.
Ama olay bu şekilde. %99 bence Hamsi'nin ikinci pozisyonu M olacak.
O zaten var.
Yani kesinlikle olmalı.
Schweinsteiger'de Medov olabilir.
Schweinsteiger'e bir düşük ihtimal MDO gelebilir. Rize stoper gelir mi? Gelmez. Bir şey gelmez ona. Genelde sol beklere hiçbir şey olmuyor.
Sulu olursa olur.
Ha, o da olabilir. Ama olay bu şekilde. Yeni gelecek oyuncuları paylaştık. Artık yarın yani sızıntılarla falan artık hepsini öğrenmiş olacağız. Olay bu şekildeydi. Bu videomuzda hem paket açtık hem de yeni gelecek 113 gen son kez gelecek bedava 113 gen ikonlarımıza bakmış olduk. Tabii ki daha devamında gelecek. Onları da önümüzdeki videolarda konuşacağız. Bu video birinci video. İkinci videoda gelsin diyorsanız like'lar, yorumlar coşsun diyoruz ve videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bye bye.